Eniştem gelmedi mi henüz?
Ya gelir gelmez odasına çıktı. Çocuklar da inmedi, anlamadım. Ha.
Kimse inmemiş yemeğe.
Olsun, gel canım. Hazır masamız. Gel. Ay. Birini bekliyor muydunuz?
Sencer Bey'in misafirleri geldi efendim.
Alın Melek Hanım içeriye. Peki. Buyurun. Aa, Nehir.
Merhaba Asu teyze. İyi akşamlar.
Yani biz de baklava aldık. Hani böyle tatlı yeriz, tatlı konuşuruz diye.
Arşive girmek zorundayız.
Tamam abi sen bilirsin. Ama yakalanırsan. Abi bak biliyorsun hayatın biter.
Mecburum Hakan. Nehir farkında değil ama hayatı tehlikede. Ve her gün o adamın etrafında dolaşıyorken ben de risk almak zorundayım.
Ben ayarlamaları yaptım. Temizlik ekibinin içinden sokacağım seni oraya. Ama hiç aklıma yatmıyor.
Filiz Aytekin. Onun dosyasına ulaşmam lazım. Bana yarım saat yeter. Sencer'in bir karanlık yüzü de o.
Yiğit Bey, bu saatte rahatsız ettim. Kusura bakmayın ama çok önemli bir konu var.
Ne oldu?
Başımız fena halde dertte galiba.
Yoksa Nehir'le mi alakalı?
Evet.
Söyleyin hadi.
Nehir Sencer'in evine gitti.
Ne?
Nehir'cim uzun zamandır görüşemiyoruz. İyisin değil mi?
İyiyim Asu teyze. Siz nasılsınız? Nasıl oldunuz?
İyiyim, iyiyim hayatım. O sıralar biraz stresliydi de o yüzden.
Evet, çok haklısınız.
Nehir'cim gelmeniz sürpriz oldu. Ama güzel oldu.
Teşekkür ederim. Bana da sürpriz oldu aslında. Abimi çağırmış Sencer Bey.
Yani Sencer Bey sağ olsun bütün bilgi ve birikimimi keşfetti kendisi. Beraber de SMDR'yi daha iyi yerlere de taşıyacağımıza inanıyorum ben. Ya bu arada bunu siz mi yaptınız Aslanım? Vallahi çok güzel gözüküyor ya.
Sinan, istersen başlamak için Sencer Bey'i bekleyelim.
Yok yok Nehir'ciğim, afiyet olsun, yiyebilirsiniz lütfen.
Sağ olun.
Ah, Sencer de geldi zaten.
Oo Sinancığım hoş geldin. Nasıl? Yerleşebildin mi odana?
Yerleştim, yerleştim. Yani böyle birkaç tane eşyayı falan da çıkarttırdım. Çok güzel oldu yani.
Tamam tamam kafana göre yap. Otursana.
Sağ ol.
Nehir, sen de hoş geldin kızım.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ya bu pervane konusunda bütün cevherler sizin aileden mi çıkıyor? <laughs>
Yani tabii aileden gelen bir yetenek olduğu da doğru ama ben bir de üzerine eğitim aldım Sencer Bey.
İyi yapmışsın. Nehir, yeni işin beni çok şaşırttı.
Benim için de şaşırtıcı oldu doğrusu. Ama böyle olması gerekiyormuş.
Ama bu çok ciddi bir karar. Aldığın sorumluluğun farkında mısın?
Ya biri de bize açıklasa ne işi, ne kararı?
Nehir bizim şirketten ayrıldı. Oğuz ve Ethem'le beraber başka bir şirket kurdu.
Oğuz da yetenekten anlıyorsa demek.
Oğuz yetenekten falan anlamaz. O sadece duygularıyla hareket eden bir genç. O kadar.
Yani şimdi artık Nehir bizimle çalışmıyor, Sinan Bey mi çalışıyor?
Ha, yok yok öyle değil. Yani bizim pozisyonlarımız çok farklı.
<laughs> Tabii, tabii. Sinan bana bağlı çalışacak. Yeni müdürümüz. Ama Nehir de bizim iş ortağımız olacak. Eğer anlaşabilirsek tabii. Gerçi Nehir bizim kızımız.
Tabii ki. Eğer anlaşırsanız çok iyi olur. Ben de çocukluktan beri hayalini kurduğum işi başarmış olurum.
Olur olur. Orada pervanenin başında sen varsın. Bu tarafta da Sinan var işin başında.
Sinan pervane üretiminde mi?
Tabii ki de. Hayır, amma uzattın ya. Bütün gece iş mi konuşacağız? Biz seninle yarın bir toplantı yaparız, orada konuşuruz bunları.
Evet, evet. Bunu beraberce halledersiniz.